Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. İzleyenin niyetine su falı videosu çektim dostlarıma. Ee, beni kim izliyorsa onun hayrına olsun. Bu video karşınıza çıktıysa vardır bir hikmeti dostlarım. Almanız gereken mesajları e, inşallah uyumlu bir şekilde alırsınız. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Kolektif adına niyet alarak şöyle arkadaşlar böyle defne yaprağı hazırladım. Yine şekerim var, enerji versin sizlerin bütün niyetine olsun diye arkadaşlar. Şöyle öncelikle aşk yazıyorum, para yazıyorum, kariyer, evlilik ve genel durum ekliyorum. İzleyenin niyetine olsun genel durumlar. Şöyle kolektif adına dostlarım, ne gördüysem yakın zamana özellikle niyet ederek bakın şöyle hazırladım. Aşk hayatınız, para durumunuz, ne varsa niyetinize olsun bakalım şöyle. Şekerden ısırıyorum. Şekere aşk dileyebilirsiniz ya da en çok niyetinizde ne varsa şu ara ona yoğunlaşın. Şu an gözlerinizi kapatın, atıyorum dostlarım. Bir de defne yaprağı şöyle evinize bereket, işhane, huzur için şöyle gönderiyorum arkadaşlar. Bakalım ne var ise görebildiğim bakın sizlere aktaracağım arkadaşlar. Önce böyle bir ertelenen bir işiniz ya da planınız var arkadaşlar. Böyle canınızı biraz sıkmışsınız. Yani huzursuz olduğunuzu görüyorum. Hani bir plan böyle hayal kurarsınız, yapmak istersiniz, ucuna gelmişsiniz ama e, sanki böyle bir olumsuzluk üstünüze çökmüş arkadaşlar. Fikir değiştiren birisi var böyle sizi gerçekten hani yarı yolda bıraktığını düşünüyorsunuz ya da e, kafanız gerçekten bu insana karşı biraz karışmış gibi görüyorum arkadaşlar. Ee, özellikle böyle bir yolculuk, bir uzaklaşma çıkmış ama aranıza giren bir mesafeden de kaynaklı e, bu sıralar canınız biraz sıkkın görünüyor arkadaşlar. Bu ertelenen durumla alakalı bu insan bir yana, siz bir yana e, sanki savrulmuşsunuz gibi gözüküyor dostlarım. Yani şöyle yüzü küçük, biraz minyon suratlı bir erkek çıkmış arkadaşlar. Böyle ince hatlarda, hafif esmere yakın, e, biraz şöyle hafiften kirli sakalı var. E, karşıda böyle e, bir bayan gözüküyor ama çok sönük bir silüet var arkadaşlar. Bu insanın aslında aklı bu kişide Ama bir türlü böyle dengeyi kuramamışlar. M harfi var, K harfi var, K, K harfi var arkadaşlarım. Bir yerde de E harfi var isminde ya da soyadında. Böyle aslan, yay burcu özelliği olabilir ya da böyle ikizler burcu özelliği olabilir arkadaşlarım. Bu insanla ilgili biraz kaygılarınız gözüküyor şu an içerisinde. Soru işaretleriniz görünüyor. Bu insanın yaşadığı bir e, sıkıntı ve sorun sanki böyle aranızın açılmasına, engel girmesine sebep olmuş gibi görünüyor dostlarım. Kafanız zaten fazlasıyla karışmış. İki hafta içerisinde e, yaşadığınız bir kayıp gözüküyor dostlarım. Yani böyle para olabilir, ilişki anlamında. Yani sanki böyle bir türlü dengeyi oturtturamamışsınız. Ama e, bu önümüzdeki dostlarım özellikle böyle bir hafta içerisinde sanki böyle sıkıntınızı, e, o soru işaretinizi atacak gibi görünüyorsunuz. Hanenizin içerisi daha çok böyle bereketlenecek dostlarım. Birinin sanki böyle bir e, rahatsızlığı gözüküyor ama sürekli sanki böyle bir ertelenme e, durumu olabilir. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman biraz orta yaşlı, hafif toplu bir insan gözüküyor. Bu erkeğin de aslında arkasında çıkmış. Yani hane hayatıyla alakalı bir sorunu ya da sıkıntısı var. Bu da size yansıyor olabilir. İki olayın arasında kalmışsınız. Takılı kaldığınızı görüyorum. Biraz meraklısınız aslında ve şüphecisiniz. Yani kafanızda aslında oturmayan e, durumlarda gözüküyor dostlarım. Şöyle bir bakalım. Böyle aslında e, ayın özellikle başında dostlarım böyle e, elli beş kere Ya Mucib esmasında çekin. Aya biraz daha böyle bereketli girebilirsiniz. Rahat özellikle yani kafanızı biraz daha böyle toparlamış bir vaziyette olabilirsiniz. Şu aralar böyle e, bir geçiş dönemi gözüküyor dostlarım. Sizin için çok hayırlı uğraş vereceksiniz ama böyle emek verdiğiniz bir işin de arkasından sanki böyle bir e, şey çıkmış dostlarım, böyle kelebek gibi görüyorum. Hafifleme olayınız var. Sırtınızda da yükünüz sanki böyle bir eşyanızı toplamışsınız, gideceksiniz. Önünüz çok aydınlık, içinde T harfi olan bir yer gözüküyor dostlarım. Gideceğiniz ya da başvuru yaptığınız bir yer var ise oraya da yorabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Hepsi ayrı bir yere dağıldı arkadaşlar. Böyle elinizde bir şey tutuyorsunuz ama küçük bir e, sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ya da bir e, birinden gelecek böyle bir hediye görüyorum. Şurada bir bayan var. Resmen böyle gelinlik e, giymiş gibi gözüküyor. Elinin ucunda böyle sanki bir kalp şekli görüyorum arkadaşlar. Böyle sanki yani e, aslında önünüz böyle çok temiz ve açık. Yukarı doğru çıkmışsınız, zirveniz var. Yani aslında yaşayacağınız mutluluğun tepesindesiniz. Biraz içiniz buruk. Özellikle böyle yengeçseniz, akrepseniz, Biraz daha böyle kova burcuysanız kafanızın karışıklığı gidecek diyebilirim. Bu bayanın arkasına ay doğmuş. Yani e, hatta böyle belirsiz gibi görünen, hayatında şu anda böyle çok zorluk yaşadığı evrelerin tam böyle sıkıntısını bitirecek arkadaşlar. Eylül ve Ekim ayları içerisinde ciddi bir karar alınacak gibi gözüküyor. Yani aşk hayatıyla alakalı mutluluğu bulacak, ayaklarının dibine kadar gelmiş bir e, kalp görünüyor arkadaşlar. Böyle elini sanki böyle uzatmış, direkt tutacak, yani mutluluğu yakalayacak gibi gözüküyor. E, ayın on sekizinden sonra da biraz daha böyle e, sorumluluklarınızın artacağı gözüküyor arkadaşlar. Bir yükünüz var. Yani sanki işle alakalı bir şeyleri oturtturacaksınız. Kafanızdaki soru işaretleri yavaş yavaş da olsa düzene girecek arkadaşlar. Böyle büyük bir e, paraya da kavuşacağınızı görebiliyorum ama bu kazanç yoluyla bir para değil arkadaşlar. Yani sanki böyle ailenizin e, istediği bir şeyin satışı olabilir. Beklediğiniz bir e, mahkemenin sonucu olabilir. Hayırlı bir şekilde büyük bir kazancı da kavuşacaksınız dostlarım. Bir de şu dönem içerisinde böyle e, devlete dair, özellikle böyle içerisinde M harfi bulunan bir yer, iş kapısıyla alakalı bir görüşmenizin sonucu hayırlı geçecek arkadaşlar. Ya da temiz haberiniz gelmek üzere diyebilirim. Şöyle baktığımda böyle ansızın bir görüşme, e, direkt bir hani telefon haberinin arkasından bir görüşme sağlanacak arkadaşlar. Bu beklediğiniz kişiyle alakalı olabilir. Büyük bir H harfi gözüküyor ismin içerisinde. Hatay'ın H'si e, görünüyor dostlarım. Bir yerde de S harfi çıkmış adında ya da soyadında. Böyle hafiften yüzünde bir beni e, ya da böyle bir çukur gibi gözüküyor dostlarım. Yani işareti olabilir, gamze şeklinde. Bu insanla bir görüşme var, tokalaşmanız var ve çok yakın. Ee, özellikle yedili tarihlere bakın arkadaşlar. yedi gün olabilir, ayın on yedisi olabilir. Yani bu sıralar sanki böyle o görüşmeyi e, bayağıdır bekliyorsunuz. Ansızın gerçekleşecek gibi gözüküyor dostlarım. Aslında sizi çok seven ve pişman olan birisi de gözüküyor dostlarım. Böyle eli kolu bağlı. E, bu insanın yani şu an içerisinde böyle bir karanlığın içerisinde, bir çukurun içerisinde görüyorum. Yani çıkmak isteyip sanki çıkamıyor. Bir türlü böyle güvenemiyorsunuz da bu insana karşı. Yani arkasında aslında geride bıraktığı ya da bırakmaya çalıştığı bir e, hane ya da bir kişi diyebilirim.
E, bu insanla alakalı aslında böyle enerjisi çok bitmiş. Yani şu anda zoraki yürüttüğü ya da uğraşarak bir şeyleri aşmaya çalıştığı bir durum var. Ama bu durumun içerisinde hiç mutlu bir şekilde de ilerlemiyor dostlarım. Yani bu insan e, üzerinde ya baskı var ya da bir mecburiyet var arkadaşlar. Bu sorumluluğu şu anda taşıyor ama yani gereksiz bir şekilde kendine de zarar veren bir insan. E'li ve M'li bir harfi gözüküyor arkadaşlarım isminin içerisinde. Ama kendine de çok sıkıntı verdiğini görebiliyorum. Böyle uç noktalarda iki tane arkadaşlar görüşmesi var ama böyle bir yanlış anlaşılma şeklinde sanki bir konuşma aranızda gerçekleşebilir. Ya da sanki böyle kıskançlık ya da e, olumsuz düşüncelere kapılabilirsiniz. Güveniniz biraz kırgın gibi gözüküyor bu insana karşı. Ama bu insanın e, aklında siz varsınız. E, geçmişiyle alakalı da şu anda tükenmişliği var ve bitirmek üzere ya da böyle her şeyden vazgeçmek üzere e, diyebilirim. Önünüze bakacaksınız. Çok güzel bir uğur böceği görüyorum arkadaşlar. Böyle şans sizden yana olacak. Aslında e, çok fevri ve aceleci davranmayın. Bu aralar biraz sakin kalmaya çalışın. Birine sanki böyle bir ahınız ya da bedduanız olmuş dostlarım. Yani sanki böyle pişman olmuşsunuz ama bir taraftan da böyle içinizde e, gerçekten bu insana karşı böyle kaygıdır, e, güvensizliktir çok fazlasıyla gözüküyor. Ama sanki böyle hem pişman olacaksınız hem de bu insanın da böyle içine sanki sizinle alakalı bir şeyler oturacak gibi görüşme var. Öncesinde de sanki böyle bir paylaşımı ya da bir size bir sinyali olabilir. E, gözler direkt üstünüzde çıkmış dostlarım. Şöyle bir bakalım genel anlamda neler bekliyor diye enerjinize niyetlenin. Şöyle ben bütünü kolektif niyet alarak sizlerin niyetine şöyle kartlardan çekiyorum dostlarım. Bakalım şöyle. Evet, para konusunda e, çok dikkatli davranın. Sorumsuz davranmayın diyor arkadaşlar. Yeni iş kararları alabilirsiniz. Çok şanslı bir döneminiz var. Bakın maddi konularda. Özellikle böyle toprak enerjisi çekiyorsanız, oğlaksanız, başak, boğa burçlarıysanız çok hayırlı bir e, dönemdesiniz. İşle alakalı da daha e, yatırımlı ya da düşünceli davranın. E, sizin için kazançlı olacak. Şöyle bakalım, içinizden niyetinizi yine geçirin. Bakalım Eylül ayı sizlere neler verecek arkadaşlar. Zaferiniz var. Beklediğiniz haber geliyor arkadaşlar. Burada toplum tarafından e, ya bir ödülle ya da bir yükselme, başarıyla karşılaşıyorsunuz arkadaşlarım. Enerjiniz tavan yapacak ya da böyle mücadelenizin sonu çok hayırlı. Hadi şöyle aşka da odaklanın. Enerjiniz çeksin bakalım. Neler bekliyor size düşündüğünüz olayla alakalı.
Bakın sanki kendinizi böyle e, kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Ama çok yanılgılarınız var. Yani aslında özgüveniniz tam ama harekete geçmekten korktuğunuz e, bazı konular var, konuşmalar var. E, zamanı değildir deyip erteliyor olabilirsiniz. Ya da hani bir hamle gelsin de onun arkasından bir şeylerin peşine düşeyim dediğiniz bazı durumlar olabilir. Onun için de arkadaşlar böyle e, sekizli tarihleri tutun, deneyin. Ayın on sekizi olur, sekizi olabilir arkadaşlar. Bir de bir şey böyle verilmiş bir sözünüz ya da adağınız olabilir. Bunu yerine getirin. Belki bir türbeye gitmeye niyet ettiniz ya da bir adak dilediniz. Dostlarım sizi biraz rahatsız eden bir durum ya da e, belki unuttuğunuz bir şeyin tekrar hatırlanması ya da önünüze çıkma durumları söz konusu olabilir. Böyle muhabbetleriniz biraz yoğun. Bu ay pek evde olmayabilirsiniz. Fazlasıyla seyahat ve yolculuklar gündemde. Ama onun dışında sosyal alanınız çok geniş. Kilo vermek isteyenler için olumlu bir dönem. Çok enerji aldım böyle. E, diyet ya da herhangi bir şey yapmayı düşünüyorsanız bu ay biraz e, kilosal anlamda dengeyi yakalayacaksınız. Doğru hamleler var gibi görünüyor dostlarım. Hadi niye niyet ettiyseniz gerçek olsun. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın. Beni unutmayın dostlarım.